Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün memleketim Kilis'ten sizlerle bir yemek tarifimizi paylaşacağız. Bu yemeğimizin birçok ismi var. Farklı isimlerde duymuş olabilirsiniz diye söylemek isterim. Kilis tava, kıyma kebabı, tepsi kebabı diye birçok isimde yapılıyor. Herkes kendine göre. Ben annemden gördüğüm şekliyle Kilis'te yaygın olarak yapılan malzemelerle, yani genel tarifle yapmaya çalışacağım. Baştan ifade edeyim, bu biraz malzeme olarak az. Ben 2 ya da 3 porsiyonluk yapacağım. Bunu daha fazla kişiye ikram etmek isterseniz malzemeleri 2 katına çıkarabilirsiniz. Özellikle kıyma olarak söylüyorum. Kıymam 350 gram kadar orta yağlı kıymam var burada. Kıymamı renklendirecek, lezzetlendirecek yeşil biber, soğan, kırmızı biber, maydanoz ve sarımsak. Bunlar güzelce aslında bunlar satırla çekilip suyunu salmaması gerekiyor. Etle harmanlaşıp bütünleşmesi için satırla çekilip konulurdu. Şimdi öyle bir imkanımız yok. Ben ufak ufak doğramayı tercih edeceğim. Rondo da olabilir. Fakat burada önemli olan sebzelerin çok suyunun salınmaması. Çünkü pişerken kıymamız suyun içinde kalıyor gibi olur. O yüzden rondo kullanacaksak da küçük parçalayarak çekelim. Bu biraz az sulanmasını sağlayacaktır. Ve de kebabımızın altına, tepsimizin altına daha doğrusu koymak için patatesimiz var. Onları da ince ince doğrayıp tepsiye dizeceğiz. Üstüne de sebzeyle harmanladığımız kıymamızı dizip pişireceğiz. Şimdi önce ben sebzelerimi hazırlamak istiyorum. Sebzelerimi ince ince kıydım. Şimdi karıştırma kabıma önce kıymadan başlamak üzere alıyorum. Daha sonra kırmızı ve yeşil biberlerim, maydanoz ve soğanım, sarımsağım, burada biber salçası demiştim. Acı olursa tercihen daha iyi olur. Karabiber, tuz. Güzel bunu yoğuruyorum. Ondan sonra tepsimizin altını biraz önden yağlarsak patatesle dizeceğimiz için daha lezzetli olur. Kıymamızı sebzelerimizle birkaç dakika iyice yoğurduk. Hepsini birbirine geçmesini sağladık. Şimdi tepsimize yayabiliriz. Tepsimiz için tereyağını şöyle biraz yayalım. Çünkü patates de koyacağız. Elimin şeyleri geçmiş oldu ama nasıl olsa hep beraber pişecekler. Patateslerimiz de burada. Güzelce bunu tüm tepsimize diziyoruz.
Şimdi artık kıymamızı patateslerimizin üzerine yayabiliriz. Şöyle elimizle biraz yayaladıktan sonra koyalım. Sonra hepsini birleştireceğiz. Aslında bunu eldivensiz iki elimle yapsam daha kolay olabilirdi. Şu anda tek elle yapıyorum. Yani bunun usulü böyleydi. Annemin böyle yaptığını hatırlıyorum. Çünkü kıymayı toptan direkt koyarsanız patateslerin yerlerinden oynamasını ve bu da pişme süresini ve şeklini değiştirir. Bu şekilde az az ebatlarla yerleştirirsek patatesler yerli yerinde durur. Kebabımızı patatesin üzerine güzelce tepsimize yaydık. Şimdi biraz süslemek istiyorum fırına vermeden önce. Burada soğanım var, kuru soğanım var. Hem görsel olarak bir şenlik olur, hem de yerken yanında eşlikçi olur. Şöyle yayalım. Biraz da birkaç tane de renkli biberim vardı. Kış olduğu için çok domates tercih etmiyorum. O yüzden domates yaz olsa domatesle de güzel süslenir aslında. Biberlerim böyle. Önceden ısıttım 200 derece fırına. Şimdi gönderiyorum. Tahminen 40 ya da 50 dakika. Bunu piştikten sonra söylerim. O süre kebabımızın pişmesi için yeterli olacaktır. Kilis tavamız pişti. Servise alabiliriz. Yapacaklara kolay gelsin. Afiyetler olsun.